Evet, dünya gündeminden seçtiğimiz bu başlıkların ardından yeniden Türkiye'ye dönelim sayın seyirciler. Üniversiteye girişte ikinci aşama için sınav maratonu başlıyor. Lisans yerleştirme sınavları 16 ve 17 Haziran tarihlerinde yapılacak. 871.313 kişinin geleceğini yakından ilgilendiren bu önemli sınavlar öncesinde psikolog Ferahim Yeşilyurt adaylara önemli tavsiyelerde bulundu.
Kaygımızın daha fazla artmaması için daha önceki yaptığımız çalışma alışkanlıklarını yavaş yavaş gevşetmemiz gerekiyor. Önceden yoğun bir tempoda çalışmış olabiliriz, yoğun düzeyde test çözmüş olabiliriz ama bundan sonra artık biraz daha rahatlamaya ihtiyacımız var. Sınav anına yavaş yavaş konsantre olmaya ihtiyacımız var ve bu nedenle de biraz sevdiğimiz aktivitelere de vakit ayırmaya ihtiyacımız var. Sınav kaygımızı ancak bu ölçüde biraz daha azaltabiliriz. Yoğun düzeyde yaşanan bir kaygı sınav esnasındaki performans düşüklüğüne, dikkat sorunlarına ve konsantre olmayla ilgili problemlere neden olabilir. Bu nedenle artık ders çalışmaktan ziyade biraz daha dinlenmeye çalışmak ve kaygımızı belli bir düzeyde tutabilmemiz daha önemli. Ancak heyecanları biraz daha paniğe dönüşüyorsa bu zamanda hani soru çözmek yerine biraz daha nefes egzersizi yapmak, kendilerini biraz daha sakinleştirebilmek için bir miktar sınavdan uzaklaşma düşüncelerini getirebilirler. Bu rahatlıktan sonra tekrar test çözmeye başlayabilirler. Uyku düzeni oldukça önemli. Biz sınav gecesi uyuyamayan bazı öğrencilerle karşılaşıyoruz. Sınav gecesinde uyku